Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Değerli arkadaşlarım merhabalar. Hadis derslerimize temizliğin önemine ilişkin bir hadis-i şerifle devam ediyoruz. Metnimiz şu şekilde. An Ebi Malik radıyallahu anhu kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Malik radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Et-tuhuru şatrul iman. Temizlik imanın yarısıdır. Sadaka Resulullah bima kal ev kema kal. Şüphesiz Allah'ın Resulü doğruyu söylemiştir. Değerli arkadaşlarım, bugünkü dersimiz bu şekilde. Bir sonraki hadis-i şerifle tekrar görüşmek üzere inşallah. Ma'aselame ve fi emanillah.